Merhaba sevgili ikizler burçları, ben Ayşe Abla, haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım bu hafta kartlarımız sizlere neler getirecek. Biraz duygusallık var, biraz karamsarlık var. Özellikle ikizler bayanları. Yine inadınız had safhada, eşinize mi sevgilinize mi küstünüz? Kafanızda olmadık sorunları dert etmişsiniz, bir kenara da oturmuşsunuz. İnadınızı nasıl kıracağınızı şaşırmış etrafınızdakiler. Ee, çok düşünüp, çok üzülüp, çok yıprandığınız süreçler oldu. Evet, ihaneti gördünüz, yalan dolanı gördünüz. İşte bunlardan kurtulma zamanı. Güçlü karakterinle ortaya çıkıyorsun ve etrafındaki insanlara kendini resmen gösteriyorsun sevgili ikizler. Bolluk bereket gelecek ve sen güçlendikçe sevdiğin insanlara da ışık oluyorsun, destek oluyorsun, onlara da yol göstereceksin. Büyük bir ihtimalle yay burcundan bir kadınla yapacağın bir görüşme, bunun sana vereceği öğütler, e, hayatınla ilgili, e, geleceğinle ilgili, tabii geleceği Allah'tan başka kimse bilmez ama alacağın kararlarınla ilgili büyük bir etkisi olacaktır. E, kulak ver, senden yaşça büyük bir insan. Ee, ihanete uğradığını düşünüyor olabilirsin. Güzel giden bir birliktelik var. İşte evliliğe gidiyor ama bir anda taraflardan biri yan çiziyor. Bu da e, ne oluyor? Üzülmenize, depresyona girmenize, sıkıntılara, gözyaşlarına sebep oluyor. Bence sakin olun, bekleyin, her şey olacağına varır. Hamilelik var. Bebek bekleyen annelerimiz, anne adaylarımız var. Çalışmak zorunda hissedebilir kendini ve bunun içinde böyle bir para beklentisi içinde olabilir. Bununla ilgili gelişmeler var. İkizler beyleri, yollarınız var, yollardan gelecek haberleri var. Çok yoğun çalışıyor olabilirsiniz. Taşıyamayacağınız kadar yük yüklenmişsiniz. Biraz mola verin diyeceğim. Tembellik hissiyle dolup taşanlarınız da var ama biraz daha sabır. Hayatınızda yeni başlangıçlar olabilir. Yeni insanlar tanıyabilirsiniz. Yeni ortamlar ve kendini ispat etmek için çok çalışıyor olabilirsin. Bu da senin aşırı yorulmana sebep olmuş. Biraz dinlen bence. Ee, mücadelenin, sabrının karşılığını alanlarınız da var. Hem maddi hem manevi olarak kat be kat karşılığını göreceksiniz. Dengeleniyor mu olaylarınız? Karamsarlıktan çıkarsanız dengelenecek.
Ee, bazılarınızda adeta böyle bir e, küllerinden doğma durumu söz konusu. Hayatında yenilikler var. Yaşantısında belki hiç ummadığı anda bir ikramiye denk geldi. Belki hiç ummadığı anda bir miras alacak veya büyük bir kazanç, güzel kazanç olan bir işe girecek. Yaşam standardı, işte hayatı çevresinde güzel değişmeler var. Bu da böyle güçlenmiş olarak ortaya çıkmasını sağlayacak sevgili ikizlerin. Evet, e, parayla ilgili dediğim gibi olumlu gelişmeler var. Para konusunda e, bolluk, bereket var ama duygusal hayatınızla ilgili pek diyemeyeceğim. Aşk var, evet. Aşkta e, maalesef fikir ayrılıkları yüzünden çatışmalar, tartışmalar olabilir. Ya da işte ilişkinize üçüncü şahısların müdahale etmesi sorunlara sebep olabilir. Bu yüzden de ayrılmalar gündeme gelebilir. Uzun süredir çalıştığınız iş yerinizde artık patronlarınız, amirleriniz vesaire size bir terfi vermeyi, size daha böyle yoğun bir sorumluluk vermeyi düşünebilirler. <laughs> Deniz aşırı yolculuklar e, gündeme gelecek. Duygu ve düşüncelerinizde netlik kazanmalar ve liderlik vasfınızın ortaya çıkması gündemde. Hukuksal alanlarla ilgili bir işiniz varsa bu işin uzmanı bir insanla yapacağınız konuşmalarda daha bir rahatlayacaksınız. Çocuklarla ilgilenebilir, çocukların sorunlarıyla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz sevgili ikizler. Evet, mutluluk, bolluk, bereket aile içinde yansıyacak. Ev taşıma durumu var, ev değiştirme. Yalnız yurt dışında yaşayan bir ikizlerseniz böyle e, eski tip taş tuğla bir ev görüyorum. Büyük geniş bir ev. Böyle bir eve taşınma durumu söz konusu olabilir. Güzel haberleriniz var. Ee, mücadelen yoğun. Bütün gücünle çabalıyorsun. Her neyse istediğin inşallah kısa zamanda eline geçer. İkizler beyleri veya bayanlar, eşiniz olabilir, kardeşiniz, oğlunuz olabilir. Yaptığı işle deniz aşırı yollarla bağlantılıysa büyük bir ihtimalle büyük başarılar elde edecek ve artık kendi işinin tahtını kuracak gibi. Adalet kartınız çıkmış. Uğradığınız haksızlıklar artık bitecek, son bulacak geliyor, gibi geliyor. Özellikle iş yerinizdeki size yapılan haksızlıklar, bunlar son bulacak sevgili ikizler. Sürpriz haberlere hazırlıklı olun. Bazı ilişkisi olan bay bayan ikizler burcu kardeşlerim, şüphe Evlenir gibi oluyorsun ama yok, vazgeçiyorsun. Bir ilişkin vardır. Karşı taraf e, sana hep böyle çok çok iyi davranıyordur. Harika, ilgili gözüküyordur. Ama işte bunun seni aldattığının haberini alabilirsin. Şüphelerinin de doğru olduğunu düşünebilirsin. Kılıç gibi kesip ayrılığı konduracaksın. E, mide ağrılarına dikkat et. Bacak e, ağrılarına dikkat et. Ani sakarlık olabilir. Bir yere çarpma, düşme olayı söz konusu olabilir. Bacaklarınızla ilgili sıkıntılar olabilir. Evet, uyku düzensizliği var ama kısa zamanda toparlarsınız inşallah. Bir doğum günü, bir nişan gündeme gelecek bu dönemde ve dişle ilgili problemler var. Bazılarınızda büyü, nazar etkisi, bende büyü mü var, hocaya gideyim de büyümü bozdurayım da diyebilir. Aman ha, oturun dua okuyun, Bakara suresini okuyun. En iyi şey budur ama maalesef bazı kardeşlerimizde bu etki var. Bu etki yüzünden uykusuzluk çekebilir, depresyon halinde olabilir, korkular ve kabuslar olabilir. Allah yardımcısı olsun inşallah. E, dualara müracaat edin derim. Evet arkadaşlar, Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Hayvanlarımız önceliğimiz, onlara bir kap su, bir kap mama vermeyi ihmal etmeyin. Ee, bazıları yazıyor ki işte insanları kandırıyorsun, işte hep bana hiç çıkmıyor. Arkadaşlar bu genel açılım. Kimine çıkar kimine çıkmaz. Ben e, haşa Allah değilim. Allah'ın dediği olur. Rabbimizin verdiği sürece konuşuyoruz, bakıyoruz. İnşallah e, böyle hemen karar vermeyin. Ve gerçekten bakın rahatsızım ki yüzümden de bellidir. Ama sizleri ihmal etmemek için. Çünkü D M'den çok yazıyorlar bana, abla işte haftalıkları ne zaman yükleyeceksin diye. Elimden geldiğince bunları yapmaya çalışıyorum. Ben de biraz saygıyı hak ediyorum gibi geliyor. Ne dersiniz? Sevgi dolu, mutluluk dolu bir hafta geçirin. Sağlıklı bir hafta geçirin. Allah'ım gönül dileklerinizi size sunsun. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.